Tamam Layla. Bu yavru kuşlara uçmayı öğretmeliyiz. Yani yavaş ve istikrarlı. Aa, Layla yavaşla.
Hallederim.
Ha, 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 ha. Aa, dikkat et. Aa. Oh. Büyü. Herkes iyi mi?
İyiyim. İnsan ol. Çok tuhaf. Yavru kuş ol.
Layla, Pokayt'ın kırılmış olabilir.
Oh, olamaz. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz.
Onarmanın bir yolu olduğuna eminim. Bu iş tamamen kontrolümüz altında.
Oh, hiçbiri olmadı.
Dert etme. Büyük annemin antik parşömeni kesin ne yapılacağını biliyordur. <clears throat> Pokayt kırılgandır. Pokayt sınırlıdır. Pokayt suyun parladığı alacakaranlıkta bulunmaktadır.
Bir bilmece mi? Bu işin temeline asla inemeyeceğiz.
Suyun parladığı.
Parıltı koyu.
Parıltı koyu.
Büyü.
Aa, tam vaktinde. Parıltı koyuna hoş geldin Polly.
Hiç ürkütücü değil Gilda.
Gilda, Pokayt'ım kırıldı.
Parıltı koyu yeni bir Pokayt temin edebilir.
Tamam. Pokayt mağarası.
Doğayı zorlayamazsın. Beklemelisin. Bir Pokayt bir ayda, 30 yılda ya da bir günde düşebilir.
30 yıl mı? O zamana kadar yaşlanırım.
Buradaki uzman Gilda Layla. Galiba beklememiz gerek.
Yardım için sağ ol Gilda.
Bu şekilde ebediyen bekleyemem.
Sabırlı olman gerekiyor Layla.
Evet, parıltı koyunun doğasıyla oynamak istemezsin.
Gilda'nın da.
Neden şu ağaca tırmanmıyoruz? Pocket düştüğünde bize iyi bir görüş sağlar, değil mi?
Kulağa iyi bir fikir gibi geliyor, değil mi Layla? Hı hı.
Bu iyi olmaz. Burası olmalı.
Bu da Layla olmalı. Polly, ona yardım etmeliyiz. Bu çok tehlikeli görünüyor. Layla ne düşünüyor ki?
Sen deniz anasının dikkatini dağıt, ben Layla'yı halledeyim.
Hı hı. Deniz anasını tercüme et.
Layla, Gilda'nın ne dediğini duydun. Sabırlı olmak zorundasın.
Güçleri olmayan tek kişi olmak istemiyorum.
Merhaba deniz anası. Ya, iki deniz anası.
Küçülme gücü.
Hey. Peki eğlenmek için ne yaparsın?
Ha! İkimiz de bu deniz anasını görüyor muyuz? Güven bana, onlarla uğraşmayı hiç istemezsin. Ben uğraştım.
Dur, hayır. Hadi bana şu ilginç dokunaçlarından bahset biraz.
Parıltı koyu muhafızlarıyla başımız ciddi derde girebilir.
İyi bir deniz anasısın değil mi? Bize zarar vermeyecek türdensin.
Polly, dışarıda kalmak istemiyorum. Sen ve Shani gibi faydalı olmak istiyorum. Ayrıca biz beraber güçlüyüz. Güçlerimi geri alırsam daha iyi bir ekip oluruz.
Tamam. Aslında haklısın. Aa! Aa!
Hayır!
Hey, acaba kollarına yeni bir şey mi yaptın? Bacaklarına.
Büyü!
Belki de beklemeliydim.
Öyle mi?
İyi anlaştık sanıyordum.
Gilda!
Siz ne yaptınız böyle? Düzeltseniz iyi olur.